Ve net hatırladığınız, zihninizin en aydınlık köşesinde sakladığınız o masum çocukluk anınız var ya, belki de hiç yaşanmadı. Herkese merhaba, Psikodalga'ya hoş geldiniz. Bugün hafızanın dehlizlerinde zihnimizin en ketum sırlarından birinin peşine düşeceğiz. Birçoğumuz için çocukluk bir anılar albümüdür. Bazı sayfaları parlak, bazıları soluk, bazıları ise yırtıktır. Peki ya o albümdeki en parlak, en net fotoğrafın aslında başka bir fotoğrafı gizlemek için oraya özenle yerleştirilmiş bir kapak olduğunu söylesem? İşte bu psikolojide ekran hafızası olarak bilinen hem büyüleyici hem de bir o kadar ürkütücü bir fenomenin ta kendisidir. Hikayemize başlamadan önce zihninizi bir kale olarak düşünmenizi istiyorum. Ve bu kalenin içinde en korunaklı odada çocukluğunuz oturuyor. Bu çocuk hayatın darbelerine karşı henüz çok savunmasız. Büyük bir tehlike, bir travma kalenin duvarlarından sızdığında zihin olağanüstü bir şey yapar. O tehlikenin yarattığı yıkımı çocuğun görmemesi için önüne devasa, parlak bir ekran çeker. Bu ekranın üzerinde travmatik olayın tam tersi, sıradan hatta keyifli bir sahne oynar. İşte bu ekran hafızasıdır. Travmanın kendini gizlemek için yarattığı ustaca kurgulanmış sahte bir anı. Şimdi size bir örnekle anlatayım. Faruk adında bir danışan düşünelim. Faruk'un zihninde çocukluğuna dair en canlı anılardan biri beş yaşındayken dedesinin evinin bahçesindeki büyük dut ağacından düşmesidir. Bu anıyı anlatırken yüzünde hafif bir tebessüm belirir. Dizinin kanadığını ama dedesinin onu nasıl şefkatle kucaklayıp eve taşıdığını, yarasını temizlerken ona komik hikayeler anlattığını hatırlar. Bu anı Faruk için küçük bir kaza ve ardından gelen sevgi dolu bir ilgi anısıdır. Sıradan, zararsız, hatta sıcak bir anı. Ancak Faruk yetişkin hayatında ciddi bağlanma sorunları ve nedeni belirsiz bir kaygı yaşamaktadır. Terapi sürecinde bu dut ağacı anısı sık sık gündeme gelir. Fakat bir tuhaflık vardır. Anı bir film sahnesi gibi fazla nettir. Renkler fazla canlı, dedesinin sesi fazla berraktır. Sanki zihni bu anıyı tekrar tekrar prova etmiş gibidir. Derine inildikçe o gün o bahçede aslında çok daha karanlık bir şeyin yaşandığı ortaya çıkar. Faruk o gün sadece ağaçtan düşmemiştir. Aile içinde yaşanan çok şiddetli bir kavgaya, belki de bir fiziksel şiddet anına tanıklık etmiştir. O küçük çocuğun zihni bu dehşet verici sahneyi kaldıramamıştır. Ve o an devreye giren koruma mekanizması yani zihin bu korkunç gerçeği alıp üzerine tamamen yeni bir senaryo yazmıştır. Düşme, kanayan bir diz, şefkatli bir dede. Gerçek olayın unsurlarını bahçe, dede, bir tür acı hissi ödünç almış ama içeriği tamamen değiştirmiştir. Dut ağacından düşme hikayesi o korkunç kavgayı gizleyen bir ekrandan başka bir şey değildir. Ekran hafızaları her zaman bu kadar dramatik olmak zorunda değildir. Bazen son derece banal ve anlamsız bir anı bütün bir dönemin üzerine örtmek için kullanılır. Örneğin sürekli ihmal edildiği, sevgisiz bir ortamda büyüyen birinin çocukluğuna dair en net hatırladığı şeyin odasının duvarındaki bir posterin detayı olması gibi.
O poster, zihnin boşluğu, sevgisizliği ve yalnızlığı görmemek için odaklandığı, yarattığı sahte bir ilgi odağıdır. O postere bakarken geçen saatler aslında kimsenin onunla ilgilenmediği saatlerdir. Zihin, yalnızdım ve kimse beni umursamıyordu demek yerine duvarımdaki o posterin renklerini inceliyordum der. Çok daha az acı verici, değil mi? Peki kendi anılarımızdan nasıl şüphe edebiliriz? Etmeli miyiz? Cevap hem evet hem de hayır. Her anıdan şüphe etmek hayatı bir paranoya alanına çevirir. Ancak bazı anılarınız size de bir film karesi gibi geliyorsa, aşırı parlak, aşırı detaylı ya da tam tersi sisli ama ısrarla kendini hatırlatan bir yapısı varsa, altta başka bir hikaye yatıyor olabilir. Bu zihninizin size bir oyunu değil, sizi korumak için yaptığı bir fedakarlıktır. O, en zor zamanlarda hayatta kalabilmeniz için gerçeği bükmüş, size daha katlanılabilir bir geçmiş sunmuştur. Bu fenomen, insan zihninin ne kadar yaratıcı ve korumacı olduğunun en büyük kanıtıdır. Hafızamız, olayları bir kamera gibi objektif kaydeden bir cihaz değildir. O bir sanatçıdır. Anıları yontar, renklendirir, bazen de bizi korumak adına tamamen yeniden yaratır. Geçmişimiz sandığımız kadar sağlam bir zeminde durmuyor olabilir. Belki de hepimiz farkında olmadan zihnimizin çektiği filmlerin başrol oyuncularıyız ve bazen en mutlu sahneler en karanlık gerçekleri gizlemek için oradadır. Hafızamız sadık bir arşivci değil, bizi hayatta tutmaya çalışan yaratıcı bir hikaye anlatıcısıdır. Anılarınızın ardındaki bu gizemli yönetmeni anlamaya başladığınızda kendi hikayenizi de yeniden yazmaya başlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.